Toprağı bol olsun.
Rahmetlinin bu helva ile ilgili çok enteresan fikirleri vardı.
Rahmetlinin çenesinin bağı yoktu. Her şeyde bir fikri vardı.
Rahmetlinin arkasından kötü konuşulmaz abiler. Biz de iyi konuşamayacağımıza göre susalım bence.
Son günlerde bir tuhaftı zaten. Bir derdi vardı. Vardı da işte biz ilgi göstermedik. Halbuki göster ilgiyi. Ne yapacaksın ilgi yani? Mezara mı götüreceksin?
Arkadaş diye yanımızda taşıdık. Hani böyle bazen üzülmek istersin de üzülemezsin ya. Bazen böyle yüreğin pırpır etmek ister, atmaz ya hiç.
Abiler, ölünün arkasından kötü konuşmayalım bence. Duyar muyar.
Fıtı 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 fıtı. Kim duyacak lan? Neyi duyacak? Ne konuşuyorsunuz siz fısır fısır?
Gel donatörlü gel. Gıyabında öldürdük non grata personayı, helvasını yiyoruz.
Hii, anladım. Şu mesele. O zaman ben de Mefta'nın arkasından bir iki güzel laf edeyim. Onun anası...
Abi aman sen hiçbir şey söyleme ya. Sen direkt küfür ediyorsun çünkü.
Doğru söylüyorsun. Hayındı, köpekti, terbiyesizin tekiydi ama işte sonuçta insandı ya.
Yalnız arkadaşlar yaşlılar var evde, rahatsız oluyorlar. Biraz daha yavaş.
İnsanoğlu insan!
Abav. Arkadaşlar, ironiyi anlıyorum ama yine de özleyeceğiz falan demeyelim. Boomcu Onur'u işten attırdı. Arkadaşı arkadaşa kırdırdı. Şimdi de hiçbir şey olmamış gibi pişkin pişkin yaşlı haklarını savunuyor. Yelloz!
Oğlum biz burada sınıfa gelen kızları korkutmak için toplaşan Hababam sınıfı gibi olmadık değil mi lan? He? Ulan afacan oyunlarımızı elimize yüzümüze gözümüze bulaştırmayız değil mi Cemcir? Yoksa aramızda hain bir inek mi var?
<laughs> Evet. Onu sen söyleyeceksin hanımın evladı. Plan program sende.
Zarflar burada. Üstünde kime gideceği de yazıyor. Her zarf sahibine gidecek. Gelin. Romalı kardeşlerim. Benimle misiniz lan? Güzel o zaman. Herkesten yardım isteyeceğiz. Prodüksiyon büyük.
Zarfların içinde ne yazıyor? Herkesinki aynı mı?
Oğlum o iş bende. Zarflar mühürlü. Kime gideceği de belli. Her zarfı sahibi açacak. Planı siz bana bırakın. Yalnız Rüstem abiyle yüz yüze konuşacağız. Salih abi o görev sende.
He ben de ben de. Yalnız niye bu kadar prodüksiyona ne gerek var ya? Siz gitseniz Hakkı'ya deseniz biz bu kızı istemiyoruz. Bunu kovun deseniz olmuyor mu yani?
Söyledik lan. Söylemedik mi zannediyorsun?
Ben de kira, fatura, borç, kredi hiçbir şey ödemek istemiyorum. Sabah kalkmak, gece yatmak istemiyorum. Hatta tuvalete bile gitmek istemiyorum. Peki mümkün mü bu? Değil. Lan bir de cevap veriyor. Tabii değil gebeş. Armut piş, ağzıma yerleş. Öyle mi Ahmet Kural?
Hakkı tamam uzatma ya. Arkadaşlar kanal ısrarla Ecevit'i istiyor. Nasıl becerdiyse oyunculuğuyla sizi ezmiş ezmiş. Ne yaptınız siz la?
Senaryoyu çalmış. Başka türlü mümkün değil.
Tabii canım, zaten bizi bu para mevzusunda birbirimize düşürdü. Biz de kendimizi veremedik ya.
Kızın başka numaraları var mı desem çok. Bu iddiaları ispatlayabilir misiniz desem yok.
İftira sayılır beyler. Duymamış olayım. Kalbinizi kırarım, yıpratırım.
Ben de. Hakkı, bu nasıl? Gerçi fotoğrafta bak arkası gözüküyor, yüzü yok ama.
Oo, iyiymiş, iyiymiş. Diğerini aç. Orada önü de gözüküyor. Kadın kastı bakıyoruz da.
Nasıl?
Öyle mi bu lan? Arkadan üniversiteli, önden müzelik. Resmen teyze bu. Bakımlı pazar teyzesi. Geç geç.
Yalnız öyle demeyelim Hakkı Bey. Aramızda milf hunter'lar var. Sadi arkadaşımızın dikkati dağılmasın.
Nasıl?
Hayda! O top nereden nasıl sekti benim önüme düştü ya?
Nasıl güldüyse.
Ne alakası var benimle?
Market reyonu, senden yaşça büyük abla, usulca sokulmalar.
Devamı malum. Yayına bir süre ara verip çizgi filme bağlandın değil mi Sadi? Tandır, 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 ketler, Sadi, Celil, Cengiz, kitler.
Ya siz niye böyle şeyleri yapımcıya anlatıyorsunuz ya?
Fena mı ya? Malzeme oldu işte bize. Sende de malzeme büyükmüş Sadi.
Onu da mı anlattınız lan? Hakikaten arkadaş o top nereden sekti? Nasıl sekti de benim önüme geldi ya? Tabii. Hakkı ile Şenol'a bir şey diyemiyorsunuz. Borunuz ötmüyor. Gelip benim burnuma sokuyorsunuz.
Tamam şimdi biz orada biraz dalgaya vurduk da fena mı yaptık? Koskoca çardağı getirdik sana Sadi.
Aynen Max Payne'en. Ne güzel çardağın oldu işte oğlum. Tepe tepe kullan. Senin olsun. Bir kamelyalı kadının eksik artık.
Ha, ondan çaldık çardağı. Adam Milf Hunter diye gül gibi çardağa kondu ya la. Allah Allah ya. Tabii tabii. Değer yargıları kabineden kabineye değişir. Ama yine de utanacak bir şey yok Sadi. Neler sevenler var ya. İzliyoruz, görüyoruz. Buna benzer...
Abiler.
Ya dağılmayalım kardeşlerim ya. Mühim bir konu var burada. Mümkün olduğunca buraya zoom yapalım. O zaman iş başına. Sabırsızlanıyorum. Yalnız yarın Bumcu onun yanına bir gidelim de işini geri verelim garibana ya. He?
Ya evet ya, ne kadar çok sevinir. Kim bilir ne yapıyor lan Totoro?
Ne koçlar ya. Vurun beni.
Trinity.
Dur lütfen. Sana ihtiyacımız var.
Ben de ben evlilik için seçilmiş kişi değilim. Yanlış adam peşindesiniz. Bize yakınlık kalmaz. E, yürü git Allah'ından bul. Gelme üstüme.
Ama beyaz tavşanı takip ettin.
Benim küçük arzum. Hayatımda beyaz tavşan mı görmüşüm? Kim olsa gider peşinden.
Ama kahin, kehanet.
İnanmayın öyle şeylere. Kehanetmiş, silmiş. Yabanla yabanla vay haline.
Kırmızı hap, mavi hap.
Ölüm sandım pis bir boğazım yüzünden. E, öleyim de yemedim.
Olamaz. Kahin seni işaret etti.
Ben işaret etmedi. Kurbağa yiyeceğim dedi. Yedim bile sıkın şıkın dedim. Sen var ya sen dedi. Seni hızır, seni hızır der gibi. Yemez olsun kurbağayı. Haram etti bizi. İki gündür tuvalete gidiyorum ulan pis pis boğazım.
Ben de oradaydım. Kahin eliyle işaret etti seni. Bu o dedi.
Karıştırmışsa birine benzetmişti kesin.
Sen kimseye benzemiyorsun. Çok farklısın. Acayip bir şeysin. Seni herhangi birinin bir başkasına benzetmesi mümkün değil. Tipe bak. O zaman ben de seni ikna etmenin başka yollarını bulurum.
Vay mister Anderson vay. Hatun yapmışsın.
Kestik. Aferin Onur, aferin koçum. Şimdi ıvırı zıvırı bırakalım, esas aksiyona geçelim. Yatakları getirin.
Allah Allah.
Bu bir şey değil, daha yeni başlıyoruz. Lan eskiden ne güzel love story çekerlerdi. Vurkaç hikayesi diye yolumuza bakardık. Godfather çekerlerdi. Babanın piyade tüfeği diye çekerdik filmini. Deuslar verdiler teknolojiye kendilerini. Bak şimdi yeşille, iple, halatla uğraşıyorum Onur. Halbuki uğraşmamam lazım. Benim uzmanlığım iple değil trambolinle. Ben nasıl avatarı sevmek çekeyim lan? Mavi bulsam ben kendim. Tövbe tövbe. Neyse. Git içeride soyun. Büyük prodüksiyonlar bizim filmlerin samimiyetini bozuyor. Fantomu getirin. Onur'un çalışmasını bin kare çekeceğim.
Bu fantom dediği şey değil mi ya? Kurşunu havada yakalayan kamera.
Artık arkadaş nasıl sıkıyorsa. Dön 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 dön.
Matrix ne lan? Ya arkadaşlar çocuğun hallerine bak ya. Ne durumlara düşmüş bu ya. İçiniz cız etmedi mi lan?
Bence bir şartları soralım abiler. Bu kadar önyargılı olmayın. Bildiğin ideal çalışma ortamı lan.
Sadi, yemin ediyorum seninle bir gün aynı fikri paylaşacağım aklıma gelmezdi ya lan. Ney Ahmet Kural? Lamıcım yok kardeşim. Hepimizin hayalini süsleyen meslek bir ara bu değil miydi?
He. Bazen. Kısa kısa ama. Kız arkadaşım yoktu lan o zamanlar. Sarhoşum oğlum, nasıl içtiysem. Yok artık oğlum, değiştir şu konuyu ya. Manyak mısın? Biz niye geldik buraya? Onur'u buradan kurtarmak için.
Yok biz gene Onur'u kurtarırız da herkes kendisine meslek olarak bir ara bunu düşünmüştür. Fakat daha sonra N B A oyuncuların arasında karışmış Tyron Burgess gibi dikkat çekerim diye vazgeçmiştir bence. Ki kendisinin boyu bir altmış, boylamasına. Enlemesine sıfır atıyoruz. on altı.
on altı iyiymiş. Kaldır lan onu. Oğlum iklim şartları, <laughs> gen haritası, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası, sünnet hatası.
Tamam, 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 tamam.
Boomcu Onur çıktı, izleyecek miyiz?
Yok be oğlum, biz dışarı çıkalım, arada gelir görüşürüz hadi.
Ahmet, ne diyeceğim kardeşim? Bunlar ne çekiyor? Bizim Boomcu Onur'un ne işi olur beyzbol sopasıyla lan?
Beyzbol sopası mı?
Sadi, Ahmet, Onur'un elinde tuttuğu beyzbol sopası değilmiş ya lan. Hadi gidelim.
Kanka, gecelerin yargıcı harika çocuk Onur. Meğer buymuş.
Neyse şey
Abiler çekiliverin de geçiş var.
Kafanızda büyütmeyin hadi.
Daha ne kadar büyütebiliriz Sadi?
Vallahi ben favoriydim. Sen sürpriz yaptın Rüstem abi. Nasıl açtın o kapıyı ya, helal olsun.
Normalde ihtiyarlığımı kullanıp çilingir çağırıyorum bu gibi durumlarda. Anahtar içeride unuttum diyorum. Adam evin sahibi olmadığımı düşünmüyor bile. Ama baktım ki kapı camdan yapılmış. Rüstem dedim, bu senin için çocuk oyuncağı. Sene yetmiş dört. Cüneyt Rıza Robert'la üç kağıtçılarda oynadım ben Salih. Elimden gelir bu tür işler. Orospu sözü, zanım evladım. <laughs> Allah rahmet eylesin. Sadece de döktürdü o filmde. Has adamı da bendim ha.
Bir sen, iki otobüste yer verdiğim bir saat sonra da televizyonda izdivaç programında gobak atarken gördüğüm yaşlı teyze. İkiniz de gözümü açtınız benim.
Kes. Ne diye çağırdın beni buraya? Ha? Ne diye Ahmet'e getirdin? Benim vaktim kıymetli. Şöyle göt göbek ne güzel takılıyorduk otelde. Ne diye duhul ettik haneye durup dururken ha?
Abi burası rahat. Yemek de var çok şükür. Kötü bir niyetimiz yok.
Şimdi Rüstem abi biz e, bir işe bulaştık. Sana mektup gönderecektik ama sana gönderdiğimiz mektup ferman olur. Bir de bizim aramızda eski yazıyı bilen yok. O yüzden sen git konuş dediler, ben de ondan geldim. Binaenaleyh.
Espri mi lan bu? Ey Allah'ın toz toparla, ey Allah'ın yüz yuvarla. Gene neyi beceremediniz lan?
Abav! Adam çift aldı yala, ağzıma yüzüme bıraktı, bana nefes alacak yer kalmadı yala. Rüstem abicim, ben seni ayaklı bir ansiklopediye benzetiyorum. Gerçi benim ansiklopedilerle işim olmaz. En fazla vitrin süsü olarak kullanırım onları. Ama işimiz düştü işte. Yaklaş. Kusursuz plan peşindeyiz.
Bir buçuk parmak geçecek kadar su koyun. Üstünü örtün, demlensin. En iyi pirinç Osmancık pirinci.
Plan arkadaş, pilav değil plan. Allah Allah, medet umduğumuz adama bak, gözleri görmüyor, kulakları duymuyor, dişleri kesmiyor, harbe mi giriyor, yemek mi yiyor belli değil. Şu masanın haline bak. Muharebesi yeni bitmiş Malazgirt meydanı gibi ya. Bir de bu herif... Uyudu ya la. Uyudun mu Rüstem abi? Dibi... Didi... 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 Hadi abi... Di... Ama koy. Piyan. Bitti. Didi. Adam standby'a geçti, uyku moduna aldı ya kendini. Neyse Salih, moralini bozma. Rüstem abiye gelmesen Bumcu Onur'a gidecektin. Daha mıydı la? Dedi. Dedi. Di, di, etti, di. Gitmiş adam.
Hayatın olmuş işler güçler. Hoş geldiniz gençler.
Hey maşallah.
Vallahi tam zamanında geldiniz. Benim de yeni yüzlere ihtiyacım vardı. Yevmiye hesabı çalışıyoruz. Kaç filmde oynadığın önemli değil. Günlük paranızı alırsınız. Çekimlerde heyecanlanıp erken emekli olursanız yevmiyenizden keserim. O zevke girer. Burası iş yeri.
Öğretmenim ama siz şimdi...
Hoş geldin Murat abi. Hoş geldin Ahmet abi. Hoş geldin Sadi abi. Beni izlemeye mi geldiniz?
Biz seni niye izlemeye gelelim oğlum? Doğru konuş.
Keşke elini yıkasaydım be Onur.
Onur'un arkadaşları mısınız? Pardon gençler. Oturun, oturun. Hevesli, istekli gençler sürekli kapımızda. Bize de bir şans ver diye burada kuyruğa geçiyorlar. Ben sizleri onlardan sandıydım.
Pardon ama hocam nasıl yani ya?
Gelip burada hünerlerini sergiliyorlar. İlk önce bir deneme çekimi yapıyoruz. Yetenekli olanları sonradan arıyoruz, gel oyna diye.
Hepsi geliyor mu?
Yok, birçoğu oynamıyor, vazgeçtik diyorlar.
Ben de tam onu diyecektim. İstismar edilebilir bir durum var.
Ne istismarı canım? Biz gençlerin önünü açmak için.
Ama sensei, kötü durumdayken gelirsin, bir bak bakalım nasılım deyip hatun kişiyle işini görüp gidersin. Sonra aradıklarında da vazgeçtim gelmiyorum dersin. Ne var ki bunda?
Ee, şey Ahmet arkadaşım galiba şöyle bir şey söylemeye çalıştı. Yanlışsam kardeşim lütfen düzelt.
Tamam.
Hocam şimdi bazı kendini bilmezler tarafından anma hizmeti veren bir genel ev olarak kullanılabilir.
Olur mu gençler?
Lan!
<laughs> Arkadaş gelir gelmez sistemdeki açığı bulduk ya la. Hani böyle bankalar güvenlik sistemlerini denetlemek için ite kopağa hırsıza falan sorarlar ya. Ya atıyorum mesela hackerlara danışırlar o hesap.
Onur, Ünlü başını yavrum. Hadi işini yakalayayım. Hadi yavrum. Hı.
Oğlum sen kendini bu hallere nasıl düşürdün Onur? Sen neyin peşindesin? Neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun lan sen?
Gördün mü ya, işten kovunca nişanlımın yüzüne bakamaz hale geldim. Görüşemiyorduk. O günlerde doluydu. Annemin çeyrek günü vardı. Komşulara dedi, geldim oraya sizin bir kurtardım.
E oğlum hadi gençsin bir kere olur sonra.
Sonra bunlar bana da gelse çetin dediler. Tesadüfen böylesi böyle kötü, kötü durumdaydım o günde. Ev yeni doluydu. Dayımlar geldi. Almanya'dan bir hafta bizde kalacaktı.
Pardon Onur Bey. Biliyorum. Sahne sırası bizde.
Oo. Taş lan bildiğin hatun taştan.
İşte o gün bugün ekmeğimi taştan çıkartıyorum abi. <laughs> Hem bu suya oynuyorum hem çiçekte kaşı alıyorum.
Eee, bu... Tamam o bumdu Murat abi. Bummuş Ahmet bak mum.
Sadece ben hiçbir şey hatırlamıyorum, hiçbir şey görmedim, unuttum gitti. Lütfen sen de öyle yap, öyle öneriyorum.
Ama olsun, kurtarın beni.
Mutsuz musun?
<laughs> Olur mu öyle şey lan? Mutluyum tabii.
Lan bir de özgüven gelmiş kerataya. Oğlum sen sabah kahvaltılarında yürek mi yiyorsun lan? Şuursuz.
Madagaskar pengueni kılıklı toramanı kessen ya. Sen ne şevket düşkünü çıktın lan?
Şevket değil lan. Şehvet, Şehvet. Şehvet Altuğ'dan aklına gelsin. Pınar Altuğ'un babası. Yağmur Atacan'ın kayınpederi.
Başka bir akrabalık Ahmet.
Emre Altuğ'un da bibisinin oğlu. İtiraz.
Lan.
Ama nişanlım olacağım. Kurtarın beni.
Senin nasıl bir özlem duygun var lan hayvan?
Bak Onur tamam kurtaracağız seni. İşe geri dönmeni de sağlayacağız. Ama önce sen bu mektubu al. Baştan sona iyice oku. Ondan sonra da üzerine düşen vazifeni yap.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Karşıdan karşıya geçerken ölebilirim. Su içerken boğulabilirim. Hatta sıçarken ıkınmaktan dolayı beyin kanaması geçirebilirim. Bunları düşündüm bak. Hepsini düşündüm. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Fakat bir gün Bumcu Onur'a imreneceğim. Vay be, aklımın ucundan geçmezdi be. Oo. Senin tipin. Hadi gidelim.
Kalkıyor musun abi?
İleri geri ararık.
Hayırdır abi?
K G S'ye basıyorum aslan kardeşim. Şu bariyeri aç da geçelim. Hayvan kaldık burada.
Pardon abi.
Evet, bizim bir uygulamamız var. Biz kanal olarak izlediğimiz işleri oylarız. İsterseniz sizin yanınızda oynayalım. Ya da dilerseniz çıkabilirsiniz.
Biz çıkalım.
Hay hay. Ya da ya da e, çaylar soğumasın şimdi. Ayıp olur size. Kalalım biz, kalalım.
Evet arkadaşlar, notları duyalım teker teker.
Sekiz, dokuz, yedi, dokuz,
Dört puan.
Ne?
Ne?
Her şeyden önce çok sığ olmuş. Total izleyiciyi düşünüyorsanız onlar dahi burun kıvırırlar bu işe.
Hay ağzınız bal yesin ya.
Seyirci kendi zekasına saygı duyan işler istiyor. Bitti ezbere yapılan televizyonculuk. Ünlü oyuncuları yığ, yanlış anlaşılmalarla bezeli çakma hikayeleri bul, yürüsün. Bence o dünya yalan oldu.
Hay ağzını yiyeyim senin ya. Vallahi ilk defa biri beni anladı. Bravo kardeşim, kutluyorum.
Sana bir sorum olacak. Doğru cevaplarsan bu diziyi yayınlamayacağım.
Buyurun efendim.
Sen hangi kanalda çalışıyorsun?
Bizim kanalımızda efendim.
Yanlış. Muhasebeye git, çıkışını al. İşsizlik zor. Allah yardımcın olsun.
Geçmiş olsun, şey yapma, şey yapma. Adam ağladı yala, içi parçalandı vallahi.
Hak etti pezevenk, hak etti. Emeğe saygı biraz. Bu proje için nerelerimizden ter akıttığımızı biliyor mu? Bilmiyor. Konuşuyor işte. Çakmaymış. Orijinal iş mi var lan? Ona bakarsan kat kurgu da çakma. Onu da daha önce başkaları yaptı. Salak işte salak. İdiot, idiot.
Lan Hakkı, hep aynı bahanenin arkasına sığınıyorsunuz ya, bravo yani.
Ya ne oldu sana Şenol ya? Küstün mü sen bana?
Bu dizi reyting getirir efendim. Olmadı diziyi beşe ona böleriz, parça parça da isimlendiririz. Tuttu bu taktik.
Yok, o numarayı da yemiyorlar artık. Biz daha iyi bir şeyler buluruz.
Ya şu önerdikleri revizyondan sonra çıkan sonuçtan memnun musun sen? Allah'ını seversen söyle, vicdanına elini koy söyle ya.
Sana ne oldu Şenol ya? Ne oldu? Yakacaksın ikimizi de. Aklın başında mı senin?
Ekip işi çok sevdi. Biz bu işin arkasındayız.
Tabii muhakkak şüphesiz siz bir kulbunu bulup arkamıza geçtiniz ya, o kıvılcım bir har aldı, nasıl kor ateş yanıyor arkamız anlatamam. Şaşkınlık içerisindeyiz yani, oturamıyoruz üstüne.
Bir rahatsızlığınız var Şenol Bey. Açık konuşun.
Şimdi efendim benim
Keşke konuşabilse ama nerede? Solunum yolları tıkalı. Mide yanması, reflüde cabası. Geğirip geğirip duruyor. En temizi hiç konuşmaması. Ateşler içinde yatıyordu ama kalktı toplantıya geldi. Sırf sizlere olan hürmetinden dolayı.
Şimdi yalnız sevgili patronumuz e, şişman kadın henüz şarkısını söylemedi. Biz biraz düşünmek için müsaade istiyoruz izninizle.
Müsaade değil, müsaade değil. İstirahat, istirahat. <laughs> Zaten konuşacak ne kaldı ki? Oldu da bitti maşallah. İkinci onucu görürüz inşallah. Öyle değil mi? Izdırabını ezdiğimin Şenol'u. Kafa gitti senin. Gitti, gitti.
Bir de size son notum var.
Buyurun.
Biraz surat çalışın, surat. Hala otuz yedi ekran televizyondan izleyenler var. İnsanlar artistlerin suratını görmek istiyor ya.
Surat. Anlaşıldı efendim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.